Oo.
Öyle olmaz ki.
Nasıl olur peki?
Öyle olmaz.
Nasıl olur peki?
Geç kalene.
Aras sen oraya geç. Tamam. Sen Taylan sen de buraya gel. Taylan sen de buraya gel. Taylan sen de buraya gel. Taylan sen de gel buraya. At Asya sen at. Sen de gel buraya Tayloş. Taylan sen gel Aras'a top at. Aras da sana atsın gel. Sen gel Aras'a at. Sen gel buraya buraya gel.
Hayır.
Ver Asya ben atayım amcalara.
Hayır ben.
At ben atayım abiler hadi. At hadi sen at. Ben atayım mı? At. Oo. Sen de Aras at. Ne oldu eline? Getir bakalım. Getir bakalım eline. Çamur mu bulaştı? Ay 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 çamur bulaşmış. Tabii. Ah, oldu mu?
Oldu.
Hah. Top nerede Aras?
Nerede?
Zibi de Aras. Ne? Bak bak kediye bak.
Miyav diyor bak.
Miya.
Miyav.
Oo. Yavaş yavaş yavaş. Oğlum Asya bırak. Asya küçük babacığım. Asya senden küçük.
Bak küçükmüş.
Tabii Asya senden küçük.
Atamıyor.
Atar. Tam atamazsa sen at şimdi. Koş sen atarsın şimdi.
Atamıyor.
Onu vurduğu topu koş. Tamam bir daha sen at.
Atamıyor.
Koş şimdi bu seni vur. Sen koş sen vur. Vur ayağınla vur. Ayağınla vur. Aferin. Sen de vur. Sen de vur. Sen de vur. Sen de vur. At oradan. Evet at. At. At oradan. At. Bir, iki, üç. Hadi üç. Oh! <laughs> Hadi bir daha. Bir, iki, üç. Aferin. <laughs>
Yine yapayım.
Tamam bir daha yap hadi.
Ben çıkar.
Tamam. Hayır çıkarma. Tamam hadi at.
Alamazsınız. Alamazsınız.
Tamam alacağız dur.
Siz alırsınız.
Hayır oğlum ceza o kardeş Asya küçük.
Siz alırsın.
Hayır akıllı mı öyle olmaz.
O da aldı tamam mı? Ne? O da aldı tamam mı?
Hayır cezalı olmaz.
O da aldı tamam mı?
Aras ne dedim ben sana elini burun.
O da aldı tamam mı? Ne?
Hadi tamam hadi.
O da aldı tamam.